Kıymayı pişirmek için bu harika numarayı tüm arkadaşlarıma öğrettim. Bir lahanayı streç filme sarın. Mikrodalga fırına 10 dakika koyun. Lahana yapraklarını ayırın. Kök kısmını kesin. Bir soğanı soyun. Soğanı ince ince doğrayın. Bitkisel yağ ile tavada kavurun. Tuz ile tatlandırın. Bir kaseye koyun. Kıyma ekleyin. Gerekli baharatları alın. Tatlı kırmızı biber tozu ile tatlandırın. Sarımsak tozu, karabiber, tuz. İyice karıştırın. Kıymayı lahana yapraklarının üzerine koyun. Lahana yapraklarıyla üzerini kapatın. Fazla kenarları kesin. Lahana ile etten eşit şeritler kesin. Lahana şeritlerini kaşıkların üzerine sarın. Kaşıkları bir tepsiye koyun. Bir saat dondurun. Blender kabına birkaç yumurta kırın. Ekşi krema ekleyin. Tatlı kırmızı biber tozuyla tatlandırın. Karabiber, tuz, kişniş. Çırpma teliyle karıştırın. Un ekleyin. Tekrar karıştırın. Rulolu kaşıkları sıvı hamura batırın. Ruloları bitkisel yağ ile tencerede 10 dakika kızartın. Bir kaseye krem peynir koyun. Dereotunu suyla ıslatın. Dereotunu ince ince doğrayın. Krem peynirle karıştırın. Bir sıkma torbasını krem peynirle doldurun. Ruloları bitkisel yağdan çıkarın. Pane ruloları krem peynirle doldurun. Kıyma ve lahanadan sıra dışı bir tarif. Krem peynirle doldurulmuş pane rulolar mükemmel bir akşam yemeği için tam da gereken şey.